Vize Ofisi Moritanya vizesi videomuza hoş geldiniz. Moritanya vize ücretleri Afrika ve Arap ülkeleri için farklı, dünyanın diğer ülkeleri için farklı tutarlarda vize ücreti alınmaktadır. 30 günlük vize 55 dolar, 90 günlük vize 95 dolar, 3 ay ile 1 yıl arası vize 190 dolar, 1 yıl ile 2 yıl arası vize 270 dolar, 2 yıl ile 3 yıl arası vize 405 dolar, 3 yıldan uzun süreli vize 810 dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, seyahat sigorta poliçesi, son 3 aylık banka hesap dökümü, çalışanlar ve işverenler için mesleki belgeler. Bizimle info@vizeofisi.com ve +90 850 308 34 62 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.